Bir şeyler yemenin zamanı geldi mi? Kesinlikle. Aç hadi. Pekala, Kate için seçenekler pek iyi değil. Peki zengin dolapta ne var? Kate bir şey istiyor. Herhangi bir şey. Tamam, sadece bakalım. Aman tanrım. Bir sürü inanılmaz lezzetli atıştırmalık. Harika görünüyorlar. Bence küçük bir ısırık alırsak kesinlikle fark etmez. Ah evet, çok iyi. Hadi biraz daha bakınalım. Sonuçta bir içeceğe ihtiyacımız var. Aynen böyle. Kate bütün dolabı temizliyor. Ah hayatım, artık patlamak üzeresin. Saklansan mı? Adını mı değiştirsen acaba? Gerek yok. Kate bir tuzak kurar. Şimdi git ve yüzünü yıka. Merhaba Val. Ah hayır, o çok acıkmış. Ve zengin dolabın içinde kartondan başka bir şey yok. Lanet olsun. Biz ne yaptık? Sadece paketler mi kaldı? Bu kadar. Val öfkeleniyor. Yakalayacak. Kate, çok dikkatli ol. Buldum. Şeker hırsızı sen olmalısın. Yok hayır, henüz emin değiliz. Benimle geliyorsun bayan. Üzgünüm Kate. Görev başarısız. Hay aksi. Neyin var bebeğim? Öğle yemeğinde ne var Tracy? Hangi şekerlemeleri alacaksın? Ah, bu çok zor. Kelly de geldi. Lütfen bayan, istediğiniz herhangi bir şeyi seçebilirsiniz. Tepsiyi hemen doldur. Ham ham. Teşekkürler Bayan Kelly. Öğle yemeğinin tadını çıkar. doksan dokuz numara. Şimdi seçimini yapmaya hazır mısın Tracy? Evet, kesinlikle. Dur bakalım. Ve bak, en şanslı yüzüncü müşterisin. Kazandın, kazandın. Ödülünü görmek için benimle gel. Hadi gel. V I P hücresine hoş geldin Tracy. Burası tamamen senin. Şu ortamın güzelliğine bir bak. Tebrikler Tracy. İçeri gir. Vay canına, neler oluyor? Tracy'nin hücreye girmesini engelleyen bir şey var. Aa! Uyanın. Yani hepsi bir rüya mıydı? Elbette. Öğle yemeği büfesinde tabii ki şeker yok. Lollipop var mı? Tracy o tatlı şekeri yemek istiyor. Lütfen bebek için. Doğmamış çocuk kartını oynuyorsun ha? Al bakalım. Teşekkürler güvenlik. Ne kadar tatlı. Kelly bu durumu fark eder. Onun da bir tedaviye ihtiyacı var. Lütfen. Güvenlik kendi özel şekerini veriyor. Ama yine de yiyecek sanırım. Bu da ne? Aa, evet. Pamuk şeker yapıyoruz. Aa, bir pamuk şeker makinesinin içine... Aa, boş ver. Ve bitti. Bu ne güzellik. Hmm, harika iş.
Tracy bak, sen de görüyor musun? Pamuk şeker alabilir miyim? Kelly hayır diyor. O zaman Kelly makinesini Tracy'ye ödünç vermeye karar verir ama parmaklıkları aşmak çok zor, çok üzgünüm. Vay canına! Tracy şekerleme söz konusu olunca kendisini kaybetti. Hapisten kaçmaya ne dersin ha? Harikaydı Tracy. Hadi pişirelim. İyice dondur. Aa, aman makine kısa devre yaptı. Ha? İşte buradasın. Bizim için ne var? Bebek magazini. Eğitimdeki anneler için en havalı katalog. Hani ödemeler? Julie ne sipariş edecek? Pekala, e, elinden ne gelirse. Hangisini versem acaba? Ee, bir dolar olur mu? Ha! Ona benden daha çok ihtiyacın var. Öte yandan Kerry, profesyonellerin bunu nasıl yaptığını izleyin. İşte beyefendicim. Oh, hmm, bir dolar eksik. Ne? Hmm. Julie, o doları ödünç alabilir miyim? Evet, mükemmel ekip çalışması. Bu muhteşem kızların birlikte çalıştığını görmek güzel. Mükemmel. Senin için ayakkabım var. Tek sorun. Julie, dahice. Bekle ama... Ah. İki sorun. Hey, onu bana ver. Ah! Ha? Ah! Ha ha. Bu da ne? Bu koku. Bu bir çift çorap mı? Sinsi Julie. Tek yapman gereken onunla tartışırken asla gözlerini kırpmamaktı. Merhaba Kate. Şu çöreklere bir bak. Ne kadar da muhteşem ve rengarenk. Amina ne düşündüğünü bilmiyorum ama bunlar senin için değil. Evet. Acı sos ve bir şırınga alıyor. Burnuma kötü kokular geliyor. Çek bakalım. Bir tüp dolusu acı sos. Ne yapacaksın? Pastanın içi artık en acı sosla dolu. Kate ve popüler arkadaşları parti için geri geldiler. Mumlar olmazsa olmaz. Ve şimdi dilimleme zamanı. İlk Amina deniyor. Uh-oh. Pastadaki kırmızı renge bir bakın. Kate ona ısırmasını söyler. Hadi. Aa, aa, acı! Ağzından ateş fışkırıyor. Şey, aa, sadece Ben neler oluyor? Çok teşekkürler genç adam. Eve gitme zamanımız geldi mi? Merhaba çocuklar. Kate selfie çekinmelere ve büyük şekerler yemeye başladı. Vay canına kızlar, şuna bakın. Tüm sınıfın dikkatini çekti. Ah, Kate'in çevresi popüler kızlarla doluyor. Hmm, bu çok iyi. Evet arkadaşlar, siz de bir şeyler yiyebilirsiniz. Amina onları kıskandı ve arkadaşlarının şekerlerini çalmaya karar verdi. Şekerleri çalma zamanı. Ve Kate'in çantasındaki şekerler Amina'ya doğru uçmaya başladı. O çok iyi bir şeker hırsızı. Herkesin sırt çantasından mı çalıyor? Bu gerçekten büyük bir suç. Şaka yapıyor olmalısın. O mıknatısı nereden buldun tanrım? İyi işte Amina. Bu şekerler huzur veriyor. Şu şeker yığınına bakın. Aa, bunu görmek isteyebilirsiniz. Aynen öyle. Kerry ve Rina Amina'nın şekerlerine doğru gidiyor. Üzgünüm Kate. Okuldaki tahtın sallanmaya başladı. Hadi yiyelim. Hiç adil değil. Üzgünüm. Film zamanı. Oh wow. Hmm. Patlamış mısır lütfen. Ama bu küçücük mısır bal için yeterli değil. O sinema fiyatlarını gerçekten karşılayabilecek mi? Tam orada gerçek bir lüks hayat var. Kate de biraz mısır istiyor. Hmm, Val artık sıkılmaya başladı. Değiş! Vaa! Ah Jerry, ayrılıyorum. Val filmi mi değiştiriyor? Hayır, hiç hoş değil. Kate bir şeyler yapacak. Bunu düzeltelim. Boom! Ne? Görünen o ki zaman durdu. Şimdi işe başlayalım. Val'la kıyafetlerini değiştiriyor. Artık o zengin anne. Ah Val. Hadi oynayalım. Film normale döndü ve... Şuna bak. Kate eski hayatını geride bırakmış ve şekerleme yağmuruna tutulmuştur. Teşekkürler Bay Güvenlik. Biraz çikolatayla başlayalım. Ah Val, senin için yok. O günler çok eskide kaldı. Merhaba bayanlar, işte menüler. Wow, iki farklı seçim. Kate bin dolarlık yemek sipariş eder ve Amina da hay aksi. Sanırım en ucuz yemeği seçiyor. Sebze tabağı mı? Ah. Hemen geliyor. İşte yemeklerin Kate. Vay canına. Fazla para vermesinin karşılığı bu sınırsız yemeği yemenin tam zamanı. Oo, lezzetli yeşillikler. Bu hiç iştah açıcı görünmüyor. Kesinlikle. Bir dakika. Ketçap. Kesinlikle harika fikir. Bu kızartmaları örtmek için fazlasıyla ihtiyacımız olacak. Kate atıştırmalıktan bir avuç alır. Havuç, brokoli. Birini seç. Fena değil.
Bebek A, bu korkunç öğle yemeği hakkında ne düşünüyorsun? Hadi dene. Aa, beğenmiş gibi görünmüyor. Şimdi ise brokoli ile tanışıyor. Aa. Kate, berbat görünüyorsun. Ama bebek K oldukça mutlu görünüyor. Mm, mm, mm. Hiç durmadan yemeye devam ediyor. Aa, zavallı tombul bebek. Bir dahaki sefere sebze tabağı için yalvaracak gibi, ciddi anlamda. Kate, balon gibi şiştin. Aman tanrım. Amina ilk defa beş parasız olmasına çok sevindi. O sebze tabağı şimdi çok daha lezzetli, öyle değil mi bebek A? Kesinlikle. Sanırım kontrol için hazırız. <laughs> İzlediğiniz için sağ olun çocuklar. Abone olduğunuzdan ve bildirimlerden haberdar olmak için zile bastığınızdan emin olun. Görüşürüz.